Sevgili atam, ülkemizi tüm düşmanlardan kurtardığın için sana ve tüm silah arkadaşlarına yürekten teşekkür ederiz. Sizi her gün hatırlayıp atam öldü ama hala kalbimizde diyoruz.
Atam, bizi kurtardığın için teşekkür ederiz. Belki zamanında bir lider, bir önder olmasaydın biz şu anda kim bilir ne, nerelerdeydik. Bizi kurtarıp büyük bir fedakarlık yaptın. Zorlu ve üzücü savaşlardan sonra kurtulduk. Sen ölmüş olabilirsin ama kalbimdesin. Seni hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız. Silah arkadaşlarınla birlikte sizlere minnet duyuyoruz.
Sevgili atam, seni kim sevmez ki? Senin gibi başarılı bir öğrenci olup yurdumuza yararlı olabilmek için elimizden geleni yapacağız. Bize bıraktığın bu yurdu aynı şekilde biz de bizden sonrakilere bırakacağız. Bu yurt emin ellerde. Aklın kalmasın. Bizden sana söz. Sizleri saygıyla anarız.
Çalışkan atam, atam sen ülkemizi kurtardın. Sen olmasan şu anda esirdik. Atam siz çok işler başardınız. Siz olmasanız dünya yoktu. Geleceğimizi kurtardın. Mekanın cennet olsun atam.
Sevgili atam, Atatürk çok iyi bir insandı. Keşke ölmeseydi. Onu herkes çok sevmişti. Ölmeseydi Atatürk'ü sevenler üzülmezdi. Atatürk'e ve arkadaşlarına minnettarız. Sana ne kadar teşekkür etsek yetmez.
Sevgili atam, ülkemizi kurtardın, fedakarlık yaptın, Türk milletini kurtardın, iyilik yaptın. Sen bizim için çok iyisin. Tüm Türkiye senin için. Canım atam, güzel atam, seni çok seviyoruz, hep yanındayız. Seni unutmayacağız.
Benim canım atam, siz bu ülkenin yıldızı, ayı, güneşi oldunuz. Sizi o kadar seviyoruz ki bu dünya kadar önemlisiniz. Bizim için siz şu an hala olmak, hayatta olmayabilirsiniz. Ama her zaman kalbimizdesiniz sonsuza kadar.
Sevgili atam, sana çok minnettarım. Ülkemizi kurtardın, çocuklara iyi davrandın ve diğer savaş arkadaşlarına da çok teşekkür ederim. Yırtık ayakkabılar, yırtık kıyafetler giydin ama pes etmedin. Sana tekrar çok teşekkür ederim. Mekanın cennet olsun, seni çok seviyorum.
Sevgili atam, seni görmesem de, duymasam da seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Seni hep kalbimde taşıyacağım. Sen bizim yurdumuzun kahramanısın ve çocuklar kahramanısın.
Sevgili atam, ülkemizi ve insanları tüm düşmanlardan korudun. Bu millet sana minnettar. Size ne kadar teşekkür etsek bile az. Siz bizim için ve Türkiye için kendinizi ve arkadaşlarınızı feda ettiniz. Sizinle ne kadar duysak az. Bu ülkeyi siz ve arkadaşlarınız kurtardı. Bu ülke için savaştınız. Sen gittin, vatan gitti. Arkanızdan insanlar ağladı. Sizi ve silah arkadaşlarınızı içten ve yürekten sevgiyle anıyoruz. Sizi unutmadık, unutmayacağız da.
Atam sen bize hediyesin. Sen olmasan biz özgür olamazdık. Sen bu ülkeyi kurtardın. Çok teşekkür ederim atam sana.
Sevgili atam, ülkemizi düşmanlardan korudun. Bize ne kadar atam dünyada yok dese de sen bizim kalbimizde oldun. Sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Sizi çok seviyorum.
Sevgili atam, ülkemizi tüm düşmanlardan kurtardınız. Bizim için hayatınızı tehlikeye attınız. Cumhuriyeti kurdunuz. Bizler için savaştınız. Sizleri çok seviyoruz. Sizinle biz çocukları sevdiğinizi biliyoruz. Ve seni sevgi ve saygıyla anıyoruz.
Sevgili atam, siz ülkemizi kurtaran bir şehit olarak anılırsınız. Sizin dürüstlüğünüz, çalışkanlığınız ve iyilikseverliğiniz sayesinde ülkemizi düşmanlardan kurtardınız. Siz, siz ve silah arkadaşlarınız büyük bir onurla kurtardığınız bu milleti, bu millet için size çok teşekkür ederiz. Siz orada ölüm kalım savaşı verip kazandınız. Biz sizin sayenizde rahatça oturup kalkabiliyoruz. Siz çok emek verdiniz ve bu emek karşılıksız kalmayacak. Sizi ve arkadaşlarınızı minnetle anıyoruz.
Sen bizi düşmanlardan kurtardın. Savaşta siz ve yanında savaşan arkadaşların sayesinde rahat rahat ders işleyebiliyoruz. Hepsi de hepsi de sizin sayenizde. Sizi çok seviyoruz atam.
Sevgili atam, bizi başka ülkelere mecbur bırakmadın. Atam, sen bizi düşmanlardan kurtardın. Bizi başka ülkelere bırakmadın. Sen bizim için o kadar savaştın, emek verdin. Seni tüm Türkiye seviyor ve teşekkür ediyor.
Atam, sizi çok seviyoruz. Bizi düşmanlardan kurtardığın için de çok ama çok teşekkür ediyoruz. Ve bu sevgi hiç hiç ama hiç değişmez.
Sevgili atam, bizi bu yaptığınız her şey için size borçluyuz. Siz bizi kurtardınız, bize güzel gelecek bırakmaya çalıştınız. Delik ayakkabılarla, deri kıyafetlerle savaştınız. Size çok şeye borçluyuz.
Aslında ben çok üzülüyorum. Siz bizi kurtarmaya çalıştınız. Atalarımıza ne kadar teşekkür etsek az.
Canım atam, sen bizi kurtaran kişisin. Sen bizim için çok kıymetlisin. Sana ne kadar teşekkür etsek azdır. Sen tek çalışmadın tabii. Diğer arkadaşlarına da minnet duyuyoruz. Keşke şu anda yanımızda olabilseydin. Ama sen bizim hep kalbimizdesin. Size ve arkadaşlarınıza sevgiyle minnet duyuyoruz. Siz yemediniz, iç, içmediniz ama yine de kurtardınız bizi. Canım, Can, canınız çok yandı ama hiç pes etmediniz. Atam, yırtık yırtık giyinsen bile hep çalıştın. Sen bizim için her şeyimizsin.
Sevgili atam, siz bizi düşmanlardan korudunuz. Siz bizim için savaştınız. Siz bizi evde rahat rahat oturun diye savaştınız. Hiçbir zaman pes etmediniz. Siz bizim kalbimizde her zaman duruyorsunuz. Canım atam, atam sizinle tanışmak isterdim. Siz bizim cumhuriyetimizi kurtaran kişisiniz. Ve siz benim için çok özelsiniz. Sadece benim için değil, bütün cumhuriyetimiz için de çok özelsiniz. Siz olmasaydınız belki cumhuriyetimiz hiç olmayacaktı. Belki siz hayatta değilsiniz ama siz benim kalbimdesiniz. Siz ve arkadaşlarınız bizim için canınızı verdiniz. Size borçluyuz. Siz bizim için yırtık ayakkabılarla, yırtık tişörtlerle savaştınız. Siz bizim için çok önemlisiniz.
Sevgili atam, ülkemizi düşmanlardan kurtardın. Seni çok seviyoruz atam. Bizim geleceğimiz için her şeyi yaptın. Öldüğün için üzüldük ama seni hala seviyoruz. Güzel bayrağımızı sen kurdun atam. Anneni, babanı, kız kardeşini ve diğerlerini hepsini çok seviyoruz. Atam, iyi ki o savaş okullarına gittin atam. Ülkemizi düşmanlardan kurtardığın için teşekkürler atam. Bizim her şeyden her şeyden kurtardın. Bizim hep kalbimizde yaşayacaksın.
Sevgili atam, ülkemizi tüm düşmanlardan kurtardığın için teşekkür ederim. Size minnettarım. Siz Çanakkale'yi kurtardınız. Bütün düşmanları kovdunuz. Ama hastalıktan öldünüz. Ama biz hala ülkemizi koruyacağız. Sana karşı hissettiğim çok duygum var.
Sevgili atam, siz bizim için savaştınız ama asla pes etmediniz. Siz ve arkadaşlarınıza borçluyuz. Sadece siz değil, gayret gösterenleri de. Sizi hiç unutmayacağız ve merak etmeyin, biz çocuklar ülkemizi koruyacağız. Size çok teşekkür ederim.
Sevgili atam, siz bizim için savaştınız. Siz bizim için yırtık ayakkabıları savaştınız ama yine de pes etmediniz. Atam, izninizdeyiz. Her ne kadar teşekkür etsek azdır. Atam, sizi unutmadık. Sizi sevgi ve saygıyla anıyoruz.